Biz Diyarbakır Belediye, Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı olarak başta Sayın Valimizin destekleriyle kadını güçlendirmek, kendine olan inancını arttırmak için her alanda hizmet etmeye devam ediyoruz. Bu yüzden buna katkı sunan siz kadınlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bizlerden isteyin, bizleri yönlendirin. Bizler de her daim sizlerin yanındayız. Elimizden ne geliyorsa hep birlikte inşallah bu toplumu güçlendirmek ve daha güzel yarınlar için birlikte çalışmak üzere yan yanayız. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Kültürümüzü dünden yarına taşıyacak çok güzel bir çalışma oldu bu. Hem katılanlar hem de katılmak isteyip de katılamayanlar için yeni bir ufuk açtı. O yüzden bize destek veren tüm kurum ve kuruluşlara huzurunuzda teşekkür ediyorum. Ellerinize, emeğinize sağlık. Güçlü yarınlar, mutlu yarınlar için mutlu, huzurlu, sağlıklı kadınlarımız lazım. Sizler de iyi ki varsınız. Hep birlikte daha güzel yarınlara.
Ben eğitmen Ayla Aslan Polat. Eğitimimizin amacı neydi? Diyarbakır'ımızın güzel lezzetlerini hem turizme kazandırmak hem de bu arkadaşlara öğretip daha sonra bu projenin sonunda vereceğimiz dört tane stand arabalarıyla arkadaşlar eğitimde görmüş oldukları yemeklerin satışını Diyarbakır'ın turistik noktalarında bunu gerçekleştirecekler. Ve biz Diyarbakır'ımızın güzel lezzetlerini herkese hem tanıtmış hem de tatmış olacağız.
Adım Zeliha Baran, otuz dokuz yaşındayım, ev hanımıyım. Daha önce yemeğe olan çok merakım vardı. Yemek ve tarihi çok seviyordum. Yaklaşık otuz üç otuz dört yemeği öğrendik. Ben ilk yemekleri yaptığımda Diyarbakır yerlisi eş, dost ve arkadaşlarımız arayıp hüngür hüngür ağladılar. Bu yemek bizim babaannemizin yemeğiydi. Bu yemeği benim anneannem yapardı. Sen nereden buldun, nasıl yaptın? Çünkü geçmişten gelen yemeklerimizi gün yüzüne çıkartıyorduk. E, tariflere sadık kalarak. E, sanat e, yemeklerimizi de sanata dönüştürüp e, paylaşmak istiyoruz. İnşallah yerli yabancı turistlerimiz de beğenirler yemeklerimizi. Diyarbakır'ın coğrafi ürünleriyle yemek yapmak istiyoruz. Karacadağ pirinçimizle, Karacadağ örgü peynirimizle, e, Hevsel bahçelerinden gelen sebze ve meyvelerle, e, geçmişten günümüze gelen, kalan, e, atalarımızdan kalan miraslarımızla bu yemekleri yapmak istiyoruz.
Arkadaşlarım servis kaşığı gibi bir şey versene.
Şeyle mi alacağız?
Adım Şirin Çiçek. Projede bir buçuk ay kurs gördük. Ee, bir buçuk ay düzenli gidip geldik. Bir, bir bilmediğimiz yemekleri, Diyarbakır'ın yöresel yemeklerini öğrendik. Ee, hem sosyal açısından hem de e, maddi manevi açısından bize katkı yapacak. Ee, çok güzel arabalar verdiler bize. Bunlardan Keçi Burcu'nda inşallah satış yapacağız. Ee, böyle yani.
Börek ve keşkek.